Ne?
Sen yapma.
Sen rahat ol. Benim adım Vampir Orhan. Girdik ebenin amına. Çıktık. Vampir Orhan. İşte böyle gümüşle seni şey yaptım. Seni şey yaptım deldim. Gümüşle. Ben Vampir Orhan. 2009'dan beri. Boynuna pipetle damar yolu açıp besleneceğim.
Ama şimdi acıyacak.
Şöyle dön de pipetimi sokayım. Rahat rahat. Bitti. Bu kadar. Vampir Orhan. Amcam vardı Vampir Mehmet. İntihar etti. Pusiye sopa sokarken kalp krizi geçirdi. Beni hala oğlu Ampir Cengiz'le karıştırıyorlar. Ampir ayrı diyorum, vampir ayrı. Sen diyor ampir misin?
No, no.
Ben diyorum vampirim amına koyayım. Vampir. Kumpir. Kumpir yok. Tamam lan gülme. Sokarım vampirini şimdi. Dur. Evet. Rahat ol vampir kardeşim.
Hadi artık ben.
Dön bakayım şöyle. Evet, vampir arkadaşımızı deldik. Sen de artık son vampirler cemiyetine katıldın. Kanlı 31 çekersin.